Adım Makbule Gülşen. Yaşım 77. 3 senedir yalnız yaşıyorum. 3 seneden sonra o öldü. O bir sene sürmedi. 4 ay sonra annem yaşlıydı. Yeni öldü. 3 kızdık. Onu aramızda çok güzel baktık, ettik. Yalnız kalmak zor. Yalnız kalanlara Allah gayret kuvvet versin. Doğma büyüme buralıyım. Biri kız, iki oğlum var. Anne, baba, görümcelem, kaynana, kaynım, eltilerimiz, hepsimiz, ondan da çolukları çocuklarımız da vardı. Tam 14-15 kişi oluyorduk. Biz 14 kişi bir evde yaşadık. Yani bir oda bile düşmüyordu insan başına. Yani o kadar zorlukluyduk. Gençtik o zaman, zorluğunu bilmiyorduk. Zor olmaz mı? Elde çamaşır yıkıyorduk. Fırına ekmek atıyorduk. Ekmeği elimizle yoğuruyorduk. Hayvan oluyordu, onu gidip elimizle sağıyorduk biz. Biz öyle yaşadık. Biz tütüncülük yapıyorduk. Bu fabrika işte buraya olduğu zaman bir daha bizim işimiz daha iyi oldu. O gün bugün şimdi dersen herkes, kadınlar, hepsi gençler bütün çalışıyor. Evvelden yoktu öyle bir şey. Biz nerede erkeklerin arasına girip de hiç, hiç çalışmamışıktır.
Şimdi eskiden daha kalabalıktı. Şimdi şöyle kalabalık değil. Evlenen Kemalpaşa'ya gidiyor. İsterse burada babasının iki katlı evi olsun. Bırakıp Kemalpaşa'ya gidiyor. Yani niye öyle yapıyor bilmiyorum artık. Aslında bizim köyümüz güzel. Şuralarda hep tek tek oturanlar var. Öyle kalabalık bir aile köyümüzde hiç kalmadı. Böyle işte herkes yalnız. Gençler de yalnız oğlum. İki kişi kalıyor. Çoluk çocuk evleniyor, hiç duran yok ya. Hiçbir kimse durmuyor. Herkes ayrılıp gidiyor anadan babadan. Yaşlıların yanında bir genç olsa daha iyi olur. Ama olmuyor işte şimdi öyle. Önceki çocuklar diyeyim, ne giydirirsen onu giyiyorlardı. Şimdi bakıyorum markalı istiyorlar. Masraf çoğaldı. Bunun için gençler çocuk istemiyor oğlum. Okula gittim. Evvelden burada 5'ten fazla yoktu okul. 5'e kadar gittim. Neden sonra ortaokullar çıktı. Biz çocuklarımızı yolladık. Ama biz anca burada ilkokulu okuduk o kadar. Her işimi daha kendim yapıyorum. Çünkü elim tutuyor, ayağım tutuyor, gözüm görüyor. Gelinlere yük olmak istemem. İşte sabahleyin kalkarım, burasını toplarım, mutfağımı toplarım, bahçeye çıkarım, bahçeyi süpürürüm, çiçekler var, onlarla oyalanırım. Akşam olur. Hiç ben duram yok benim, hiç durmuyorum. Artık yani yaşım geldi. Kendime dur diyorum artık.
Ben bütün gün kalabalık içindeyim. Düğünlerdeyim. 1000 kişilik daha yemek yapıyorum. Şu anda ben şimdi bu yaşımda. Çorba yapıyorum. Artık ne yemek istersen nohut, et yemeği, öyle horman kebabı, pilav, keşkek, helva, bunların hepsini yapıyorum. Tavalarım var büyük. Onları diziyorum. Şeyle ocak yapıyorum, ateş yakıyorum altında, kömür atıyorum. Ateşte pişiriyorum. Sen geliyorsun, bana bir liste yazıyorum. Ona göre yemekliği alıyorlar. Beni evden alıyorlar, götürüyorlar. Ben o gün akşama kadar oradayım, ezana kadar. Yapıyorum, veriyorum, alıyorlar. Ondan sonra dönüp evime geliyorum. İşim çok zor. Bak, böyle gençlere, herkese gelin, göstereyim dedim. Gelin, hani ben size bırakayım artık. Bizim bu köyümüzden hiç kimse bir genç çıkmıyor. Çünkü işim çok zor. Ben 40 sene oldu yapıyorum bunu. 40 seneyi bile geçti. 25 yaşından beri. Benim için hiç zor değil. Ben bunu para için değil, para için değil. Sevdiğim için gittiğim yer çok memnun kalıyor. Ben de seviniyorum. Allah razı olsun diyorlar. Ondan hiç hala bırakmak istemiyorum. Beni o insanların gönlünü yaptığım mutlu ediyor. Ben geçimimi işte aylık kaldı amcanın. Onu alıyorum. Onunla geçinip gidiyorum. Hep söylüyorum böyle gençlere. Kızım evleniyorsunuz. Ya sen ona uyacaksın ya o sana uyacak. Bu evliliği yürütün. Bir çocuk dünyaya geliyor. O arada kalıyor. Yazık, günah. Ama bizler öyle düşünmedik. Bizler yoklukla uğraştık. Ben şimdiki bugünümüze bin kere diyorum, Allah'ımıza bin kere şükür olsun. Ne diyelim daha? Daha ne diyelim, ne isteyelim? Ama gençler kanaat etmiyor oğlum. Gençler doyumsuz, kanaat etmediği için bu sefer birbirine tutuşuyor. Buradan ne oluyor? Tatsızlık çıkıyor. Ondan sonra nereye gidiyor? Ayrılmaya gidiyor.
Şöyle oturuyorum. Kendi kendime burada otururken yalnız kalınca ta en geriye gidiyorum. Çok zahmet çektik diyorum. Keşke diyorum şimdiki gibi olsaydık biz de böyle biraz yaşardık değil mi? Böyle yani bizim yaşadığımız günler hiç yaşamak değilmiş. Ama biz çok mutluyduk. Biz çok mutluyduk. Diyorum ya şimdikilerine bakıyorum, üzülüyorum. Niye mutlu olmuyorlar diye. Çok hızlı geçti. Hiç anlamadım yani. Bak yaşım 77 olmuş. Yaşlar gidiyor oğlum. Durmadan sanki haftalar, seneler gidiyor. Geriye baktığında bir bakmışsın çocuklar yaşlanmış. Çocuklar yaşlanmış. Ne diyelim artık? Yapacak bir şey yok. Hayatımız işte. Bir çoluk çocuk büyüttük. Onları torunlarımız var. Allah'a şükür onlarla mutlu oluyoruz. Allah'ım çok çok mutluyum ben yani. Rabbim Allah'ım hepsine bakıyorum. Daha ne isteyelim? Daha ne isteyelim?